Merhabalar çocuklar. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisinin son konusuna geldik. Artık konularımız bitti. Geri dönüşümün bize ve çevremize katkıları konusundan bahsedeceğiz. Geri dönüşümü anlatmalara doyamadık. Çok anlattık, çok bahsettik. Çalışmalar yaptık biz de sınıfımızda. Çünkü hayatımız için, çevremiz için, bizim için çok önemli olduğunu söyledik. Şimdi nedir geri dönüşüm? Biliyorsunuz, adınız gibi biliyorsunuz. Evde kullandığımız kağıt, plastik, cam, yağ, pil gibi atıkları, bunları atık diyorduk artık, çöp demiyorduk. Atıkları ürünlere dönüştürülüp tekrar kullanılabilmesidir. Bu şeyler geri dönüşüm kutularında biriktiriliyor. Geri dönüşüm fabrikalarına gidiyor. Orada dönüştürülüyor ve yeniden kullanılabilir hale geliyor. Biz buna geri dönüşüm diyorduk. Geri dönüşüm bir işareti vardı. Şurada görüyorsunuz. Bakın şu. Şöyle yeşil oklar birbirini takip eden. Bu geri dönüşümün işaretiydi. Bunu gördüğünüz şeyler geri dönüştürülebilir materyallerdi. Bakın burada bir kağıdın geri dönüşümü verilmiş. Ne yapmış? Gazeteyi okumuş. Geri dönüşüm kutusuna atmış. Bizim de sınıfımızda vardı. Sonra bunlar birikmiş birikmiş fabrikaya gitmiş. Fabrikadan bir kağıt üretilmiş ve tekrar gazete haline gelerek bir ağacın kesilmesi önlenmiş çocuklar. Bundan böyle daha ayrıntılı biraz daha bakalım. Neleri geri dönüştürebiliriz? Kağıt, cam, metal, plastik, yağ, pil de var çocuklar burada yağ yok ama pil de var. Bunları biz ne yapabiliriz? Geri dönüştürebiliriz. Bunların hepsini ayrı ayrı biriktiriyoruz. Bunları evimizde biriktirin. Atık yağlar da çok önemli çocuklar. Evde biriktirin. Sonra dışarıda, caddede, daha merkezi yerlerde bunların büyük kutuları var, atık kutuları. Onlara ayrı bir şekilde atabilirsiniz. Ya da belediyenin çeşitli ekipleri var. Arayabilirsiniz. Onlar da ya da belli zamanlarda belediye ekipleri geziyorlar sokak sokak ve çağrılarda bulunuyorlar. Geldikleri zaman yine takip ederek onlara verebilirsiniz. Verdiğiniz zaman bunlar geri dönüşüm fabrikalarına gidiyorlar. Atık yağlardan biyoelektrik. Çocuklar, biyoelektrik de bu geri dönüşüm konusundaki ödeviniz. İnternetten açıyorsunuz. Biyoelektrik nedir? Nerelerde kullanılır? Bunu araştırıyorsunuz. Bu da ödeviniz. Bununla ilgili de geri dönüşleri bana yapmanızı istiyorum. Kağıtlardan yeni kağıtlar elde ediliyor. Cam atıklardan yine cam şişe ve kavanozlar yapılıyor. Yani attığınız camlardan yine onlar işte fabrikalarda bazen eritiliyor. Tekrar işte bir hamur haline getiriliyor. Onlardan işte çeşitli işlemlerden geçirerek kavanozlar, şişeler yapılıyor.
Plastik atıklardan deterjan şişeleri yapıyor. Yani onu deterjanda kullanıyorlar. Deterjan şişelerinde tabii ki de. Metal atıklardan yeni içecek kutuları, böyle kutu kolalar falan var ya mesela çocuklar. İçecek kutuları elde ediliyor. Atık pillerden bir şey elde edilmek için değil çocuklar. Atık piller tamamıyla doğaya zarar vermesin diye. Çünkü toprağa bir nereye düşerse düşsün oraya çok büyük zararlar veriyor. Ve toprağın kirlenmesi önleniyor. Onlar çeşitli şekillerde topraktan uzak bir şekilde imha ediliyorlar. Toprağa zarar vermesi, kirlenmesi önleniyor. Geri dönüşüm bizim için çok önemli. Çok bahsettik. Neler bu önemi, nasıl faydalar var hayatımızda? Atık miktarı, yani çevremiz çöp olmaktan, düşünsenize çocuklar, insanlar binlerce yıldır yaşıyorlar ve binlerce yıl atık üretiyorlar. Çöp üretiyoruz. Bizden yüzyıllar öncesinden, binler yıl öncesinden insanlar var ve çöp üretiyorlar. Bu çöplerin geri dönüştürülemez bir hale gelirse dünya bir çöp yığını haline gelir. Bu yüzden geri dönüşüm bizim için önemli. Ne yapıyoruz? O atık yığınından, çöp yığınından kurtulmuş oluyoruz. Su, toprak gibi doğal kaynaklar konulur. Ne demiştik? Yağınızı lavabodan atarsınız, suyu kirletirsiniz. Pili toprağa atarsınız, toprağı kirletirsiniz. Yine aynı şekilde atıklarınızı suya, toprağa atarsanız oraları kirletirsiniz. Bu sayede geri dönüşüm sayesinde buna engel oluyoruz. Çevre kirliliğini önlüyoruz. Çevrede yaşayan canlıları koruyoruz. Yine ne demiştik? Fabrikalar ya da çeşitli gemiler suya bırakıyordu atıklarını. Bunlar da ne yapıyordu? Sudaki canlıları öldürüyordu. Bu şekilde ya da işte pil attık toprağa. Toprağın bitkinin topraktan beslenmesini önlüyordu. Bu yüzden bitki ve hayvanlar için zararlıydı. Geri dönüşümün faydalarından biri de bu. İşte canlıları koruyoruz bu şekilde. Enerji tasarrufu sağlıyoruz. Düşünsenize bir sürü plastik düşün, metal düşün, bir sürü şeyden tekrar tekrar üretmek zorunda değilsin. Geri dönüştürüyorsun. Daha kolay bir işlem yapıyorsun aslında. Ve her şeyden önce yine ülke ekonomisine katkı sağlıyorsun. Yeniden üretmiyorsun çocuklar. Var olanı değerlendiriyorsun. Evinde bile ne yaparsın? Var olanı, ekmeklerin bayatladı, ne yaparsın? Çöpe atmazsın. Onu işte kurutursun. Tost makinesine koyarsın. Kurutursun, çorbada kullanırsın, tost yaparsın. Aile ekonomine katkı sağlarsın, değil mi? Bu da işte çocuklar geri dönüşümde bizim ülke ekonomisine katkı sağlar. Geri dönüşümün birçok faydası var. Buradaki ödeviniz biyoelektriği araştırmak çocuklar.